Ya of Instagram'ımı patlatmışlar ya. Ya vallahi bıktım abi bu insanoğlundan artık. Yemin ediyorum bıktım ya. Yani gerçekten insanların ekmeğiyle oynuyorsunuz ya şöyle. O kadar zor ki şunu geri almak. O kadar uğraştırıyor ki iki tane sik veren yüzünden. Ya bak. Ya yani şu mavi tiki alamadığım için Şunlarla uğraşıyorum ya hala. Aşırı tilt oluyorum ha. Ya elin dangala. Hacker herif mavi tikli bir tane hesabı patlatıyor. Tamam mı? Ondan sonra gidiyor benim hesabımın kopyasını yapıyor. Kapattırıyor benim hesabı. Ben fake'im diye. Ya bu, koskocaman firmasın abi sen bunu algılayamıyor musun amına koyayım ya? 2013'ten beri kullandığım hesap kardeşim. Adam bütün fotoğrafları 3 gün içinde uploadlamış. Sırf mavi tiki var diye beni kapattırabiliyor. Abi böyle saçma bir sistem olabilir mi ya? Mavi tik başvurusunda bulunduğun zaman da çatır çatır reddediyorlar seni. İnanılmaz ya. Ya ya Kulinit çözülmüyor abi. Bununla biz defal benim hesabım dördüncü kez kapanıyor şu an. Ee, ve bu yapanlar çıkıp böyle Aa, işte Ren hesabını kapattık he falan diye böyle history falan atıyorlar. Yaptıkları şey o kadar büyük suç ki aslında. İşte uğraşacaksın ha bunun donundan donunak alana kadar uğraşacaksın o çocukla da işte ulaştığın zaman da Bütün istatistiklerimi öldürdü şu an. Ee, i̇şte bütün e, hikaye gösterimlerimi. Mesela ne oluyorsa hesabı açtırdığım zaman ben artık Tuğkan yazdığında ben çıkmıyorum. En altlarda oluyorum. Fanlar çıkıyor sadece. Bütün düzenimi sikti. Ben mesela bir sponsorlukla konuşuyorum. Adama bir istatistik sunuyorum. Diyorum ki benim hikayelerim 350 bin gözüküyor mesela diyorum. Bu işlemden sonra benim hikayelerim gözükecek 70 bin. Ondan sonra ben onu adamları sunduğum zaman bu niye 70 bin diyor. Bir sürü sıkıntı abi bunlar. Ne efendim bir tane ergen bebe eğleniyor. Ya da benim düşmanım işte beni sevmiyor. Ya da biri birine yaptırıyor artık neyse. Abi o kapatan tayfaları biliyorsan bana bir isimleriyle raporla sana. Ben bu işin artık bir peşine düşeyim ha. Vereyim avukatlara da siksinler belalarını. Vallahi bak bana yolla onları biliyorsan zaten atıyorlar hikayelerine ya nasıl koyduk nasıl çaktık falan diye bana bir onları organize et yolla gözünü seveyim hesap bende gözüküyor yok gitti şu an ha başka yayıncıları falan yazmayın oğlum ben yayıncı olarak söylemedim bunu. Gidin abi kim ya ben sanmıyorum burada kim ne kadar düşman olursa olsun bir yayıncının bir başka yayıncıya ee, böyle bir şey yapacağını. O kadar da artık kansız değildir kimse yani. Ya yaparlar yapmazlar ama böyle bir şey elindeki somut bir kanıtı yokken bunun konuşmasını bile yapmak saçma arkadaşlar. Kimse zan altında bırakmayın ya. Yani. Abi senin mavi tikin Will Young. Will Young'a baksanıza bir. Şu karak bu Will Young denilen video falan yaptırıyorlar diğerini bilemiyorum. Berkay. <laughs> onları biliyoruz canım ha. Artık onları geçtik. Tamam o Will Young'ı kullanan bir Türk işte. Oğlum o tikini aldığından değil o gerçekten mavi tikli birini patlatıyorlar. Ondan sonra yaptığı şey çok basit. Nefercim hoş geldiniz Nefer Tayfa. Şu an keyfin kaçtı? Benim bununla uğraşmam lazım. Benim işim bu abi. Benim olayım Instagram yani. Hani niye ben ee, Kaan Berke'ye bir söylesene. Geçen gün konuştuğumuz bir arkadaş vardı. Ona bir durum iletsin ya. En azından şunu sunalım yani bunlarla uğraşmayalım diye versinler şu mavi tiki artık. Ben mavi tikim olsun önde çıkayım falan istemiyorum abi şununla uğraşmak istemiyorum ya. Kapa istersen yeni. Yok lan yayını niye kapatayım? Ha, belki onu bir yazsana gözünü seveyim. Mavi <laughs> manken gibi adam mavi tik aldı. <laughs> Yok lan ondan vermiyorlar onu. Yayın izliyor sanırım. izlesin abi. Eğer izliyorsa da bak. Ha, cık, yalayıp sürüyorum buraya. Seni dava manyağı yapmazsam ben neyim? Abi, bak bu abi. kadar net söylüyorum. Manarda bir hatırlatabilirsiniz. Size ile ilgili şeyleri sonuçları veririm. Senin. Ee, bak seni mahkemelerde süründürmezsem ben neyim bak. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Ben mavi tikim alırım oğlum. Ben bir şekilde alırım. Beni kapatamazsın da. Ama ben seni süründürmezsem Tuğkan değilim. Bak buraya yazıyorum. En son bu cümleyi kurduğum üç kişinin içinden geçtim. Ee, sana da aynı şeyi söylüyorum. İzliyorsan bil. Hani öyle yok şunu kullanıyorum VPN kullanıyorum yok şuradan bağlanıyorum yok Amerika kadar. Ah sen o iş, sibere gitti mi o iş öyle olmuyor kardeşim. Sen bir dur. Sen bir dur. Ve eskiden haz almıyordum biliyor musunuz bundan? çocuktur falan diyorum. Şimdi böyle anası babası uğraşsın istiyorum. Anası babası uğraşsın. VPN kullanıyorum hackerım. Git, gidiyor mesela Fransa'dan bir tane VDS alıyor. Oradan yapıyor işlemleri. Sanıyor ki bulunamıyor bağlantılardan. Abi 3 kuruşluk şey, adamlarsınız amına koyayım. Ne hack bilirsiniz ne bir şey bilirsiniz. Öğrenmişsiniz bir yöntem. Milletin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Abi ben içlerinden geçtikçe mutlu oluyorsa mutlu olmaya devam etsin. Belki şu an Instagram'ım benim bir ay boyunca açılmayacak. iki ay boyunca açılacak. Padre meydan oğlum size. Halles 5 yıl demiş. Am selam soru yeni bölüm. Yani ben şu an bu Instagram'ı kapattığın için kaybettiğim paranın 3 katını ben senin e, ailenden alırım. Sen rahat ol. Onu bil yani. Yaşın tutmuyorsa. Yoksa hapissin zaten yani. Direkt hapise gidiyorsun. Abi selam soru yeni bölüm bekliyoruz. Bir de soru buraya girişler başvurular tahmin ne zaman açılır? Açılacak abi. Biz şu an size çok söylemiyoruz ama e, yakında bir sürprizim var Eightborn'la ilgili. Ayımız hayırlı olsun, abim aslında... Oğlum bitmiyor ki bunu indiriyorsun. Ee, diğeri şey yapıyor, başlıyor. Sunucu 128 kişi olmayacak. Sunucu daha fazla olacak. Her neyse durun. Bir bekleyin. Bir sağlam weightborn ve iki geliyor kardeşim. Bir rahat olun bakalım. Hiç görmediğiniz, hiç denk gelmediğiniz bir şey yaşa yaşatmaya çalışıyoruz size. Eee Hayırlısı bakalım. Yok 1024. Aman okuyayım yatıyordum keyfim kaçtı. Benim benim kaçmıyor artık. Yani umurumda diler işte bir hayır vardır. Bakarsın bundan dolayı mavi tikimi alırım. O çocuğunu da davadan süründürürüm. Ah win win. Ben istatistiğimi bir aya toplarım. İki aya toplarım. Bana ne yani. Hani buna canım sıkamayacağım şu an. Umurumda da değil. Ee... Ben artık birini böyle hani bu, bu tip şeyler uğraşan adamları süründürmekten azalıyorum. Eskiden süründürmediğim için içimde patlıyordu. Şimdi süründürebildiğim yani iki tane avukatla çalışıyorum ve dünyanın parasını ödüyorum açık açık söylüyorum. O yüzden kafam çok rahat abi. Veriyorum çata çuta. Hiç gerisine bakmıyorum bile. Hesabında sabaha kadar biyografisini değiştirsin, sabaha kadar adını değiştirsin. Hiç onlar çözüm değil arkadaşlar. İstiyorsa hesabı kapatsın. Gene çözüm değil iş davaya döndü mü firmalar sana mecbur olarak bilgi vermek zorunda kalıyor. Eee